Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Açıköğretim Lisesi ilk kayıtları başladı. Başvuru tarihleri şu şekilde: 31 Ağustos 2020, 9 Ekim 2020 tarihleri arasında gerçekleşecek. Başvuru yerleri il ve ilçelerde bulunan Halk Eğitimi Merkezi Müdürlükleridir. İlk kayıt sınav ücreti ise Açıköğretim Lisesi'ne ilk kayıt yaptıran öğrenci sınava girmek istediği her dönem için sınav ücretini ödemek zorundadır. 2020 yılında bir dönem için anlaşmalı bankalara yatırılmak üzere ilk kayıt sınav ücreti 50 TL ve Halk Eğitim Merkezi Okul Aile Birliği hesabına 10 TL olarak belirlenmiştir. Anlaşmalı bankalar Ziraat Bankası, Halk Bankası, Vakıflar Bankası. Öğrenciler yukarıdaki banka ATM'lerinden veya internet bankacılığı üzerinden meb Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü Döner Sermaye İşletmesi Müdürlüğü hesabına 50 TL ödeyecek ve dekontu muhafaza edecektir. Burada ödeme yaparken Açıköğretim Lisesi ilk kayıt ücreti olmasına dikkat edelim. Ön kayıt işlemi Açıköğretim Lisesi'ne ilk kayıt yaptıracak olan öğrencilerden 18 yaşını doldurmamış olanların velileriyle birlikte 18 yaşını doldurmuş olanların ise zorunlu durumlar dışında bizzat kendilerinin Halk Eğitimi Merkezi Müdürlüğü'ne başvurması gerekmektedir. Öğrenciler Halk Eğitimi Merkezi Müdürlüklerine ön kaydını yaptırdıktan sonra ilk kayıt sınav ücretini ilgili bankalara yatıracaklardır. İlk kayıt için gerekli evraklar. Öncelikle dilekçe yazmanız gerekiyor. Açıköğretim Lisesi'ne kaydının yapılmasını istediğine dair bir dilekçe yazman gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasını gösteren bir belgeyle başvurman gerekiyor. Ön cepheden ve son 6 ay içinde çekilmiş 4,5'a 6 cm ebadında bir adet renkli vesikalık fotoğrafa ihtiyaç var. Tabi bu e-okulda kaydınız yoksa gerekiyor arkadaşlar. İlköğretim okulu veya ortaokul diplomasının aslına ihtiyaç var. Tabi bu da e-okulda yine kaydınız yoksa gerekli. İlk kayıt sınav ücretinin yatırıldığını gösteren banka dekontunun aslı. Bir de eğer ki orta öğretime başladınız ve orta öğretimden ayrıldınız. O zaman da tasdiknameye ihtiyaç var arkadaşlar. Orta öğretimden ayrıldığınıza dair tasdiknamenizi getirmeniz gerekiyor.
Açıköğretim Lisesi 2020-2021 eğitim öğretim yılı 1. dönem ilk kayıt kılavuzu da aşağıda gösterdiğim linkte bulunmakta. Bu linki arkadaşlar açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. aol.meb.gov.tr adresinden de bu kılavuza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.